Hoş geldiniz. E, ismim Pınar. Ben bu yıl liseden mezun oldum e, ve sınava hazırlandım. Hedefimse bilgisayar mühendisliğini kazanmak. E, soruma gelecek olursam, siz bugünkü gençlerin yerinde olsaydınız bu dönem için en çok neye yatırım yapmamızı tavsiye ederdiniz?
E, çağ müthiş bir hızla e, değişiyor. İki, geri gelmeyecek tek şey zaman. Bakın bu zamanınızı çok iyi değerlendirmenizde fayda var. Bunu şöyle anlamayın. Yani zamanı iyi değerlendirmek demek, ya sabahın işte köründe çalışmaya başlayıp gece yarılarına kadar çalışmak demek değil. Bir insanın sadece bilgisel olarak gelişmesi yeterli değil. Yetenek olarak da gelişmesi çok önemlidir. Sosyolojik olarak da gelişmesi çok önemlidir. İlişkisel olarak da gelişmesi çok önemlidir. Yani bir insan bir bütün. Yani bütün bunlara eğer siz dengeli olarak geliştirebiliyor iseniz o zaman tam bir insan olmuş olursunuz. Yani e, örnek veriyorum.
Yeri geldiğinde sinemaya da gideceksiniz. Ama bu her gün sinemaya gitme anlamına gelmez. Veya yeri geldiğinde işte kitap da okuyacaksınız. Ama günün on saati kitap okunmaz. Veya işte yeri geldiğinde dışarıda bir yerde oturup eğleneceksiniz de. Ama her gün de eğlence olmaz. Yani bu dengeyi kurup bu denge ölçüsünde yaşamınızı eğer organize ederseniz kesinlikle hayatınızda çok başarılı olursunuz.
E, bu yıl liseden mezun oldum. İnşallah kalp ve damar cerrahi bölümünü bitirmek istiyorum.
İnşallah.
E, benim sorum size şu. E, bizler sizleri ilham alıyoruz. Siz en çok kim ilham aldınız hayatınız boyunca?
Tabii Cumhurbaşkanımızı biz çok örnek alıyoruz. Ben hani yakından tanırım kendisini. Gerçekten mükemmel bir insan ve müthiş bir enerjisi var ve Türkiye'ye çok şeyler kattı. Çok şeyler kattı. Katmaya da devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız bizim idolümüzdür. Onun e, liderliğini her zaman örnek alırız. Evet. Ben teşekkür ederim. Bizim bir kere şunu söyleyelim. Tarihimizde her yaş döneminde ilham almamız gereken insanlar vardır. Neden? Bu e, bizim kendi tarihimizde onlar mihenk taşlarıdır. Yani bir Alparslan'ı herkes örnek alır. Yani bizim Anadolu'ya yerleşmemizin vesilesi odur. İşte bir Fatih'i o yirmi bir yaşında özgüveniyle, cesaretiyle, birikimiyle, ilmiyle yani çağ açıp çağ kapatan bir insandır. Örnek alır. İşte siz Hataylısınız, Yayladağlı olan var mı burada? Yaylada, evet. Mesela Yayladağlıların en büyük şeyi ki bu tabii sadece Yayladağ değil. Yavuz Sultan Selim'in torunları. seksen seneye sekiz seneye sığdıran bir padişah. Ya bizim atamız müthiş bir insan yani. Yani tabii neler mesela yapmıştı. Ondan sonra tabii kendi dönemimizde, kendi tarihimizde işte Abdülhamit örnek alınır. Ondan sonra Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yani hem devlet adamlığıyla hem ileri görüşlülüğüyle örnek alınacak insandır. Bizim mesela dönemimizde örnek veriyorum. Ben e, okul dönemimde ben Turgut Özal'ı çok takip ederdim. Belki de biraz siyasal bilgiye gitmem bir neden o olabilir yani diye düşünüyorum. Ee, bizim eski Başbakanımız, Cumhurbaşkanımızdı. Gerçekten Türkiye'de değişimi, dönüşümü başlatan insanlardan bir tanesi.
Memleketime gitmedim dediniz. Ee, siz göreve başladığınız dönemlerde malum hani merak ediyoruz, özgeçmişinizi okuyoruz falan. O dönemde okuduğum, aklımda kalan ilk şey Amasya valisi iken Fahri Hemşeri unvanı verilmiş size.
Doğru. Var.
Memleketinize gitmediniz ya, memle- ben çok e, mutlu olmuşum ya, ne kadar güzel bir şey. Fahri hemşerilik e, ne kadar benimsemişler diye. Ama şu an memleketimde Hataylı vali olarak anılıyorsunuz. <laughs>
Doğru. Ne mutlu oldunuz. <laughs>
Bu bizim Ve gurur verici.
Zamanlar tabii biz buradaki insanlarımızın bütün dertleriyle hemhal olduk. Dertlerini bir arada e, yaşadık. Onların işte acıları iyileşirken ben gerçekten yanlarındaydım. Hani bunu burada oldum diye söylemiyorum. Şöyle bir ifade oldu. Hani Hatay'ın valisi, Hatay valisi diyorlar, Hataylı vali demeye başladılar. Bir L eklediler. Tabii bu bizi çok mutlu ediyor. Bundan şu anlaşılır.
Ediyoruz Sayın Valim.
Ee, yani Hatay bizi özümsemiş, bağrına basmış, e, kendi e, insanı gibi görüyor. Onlar tabii Hataylılar da benim, bizim insanlarımız. Artık bir şey olduk yani, öyle bir aile gibi olduk desek doğrudur yani.